Gülce Yaşam'dan selamlar, sevgiler. Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizi böyle çok güzel bir modelle karşılıyorum. Hepinizin rahatlıkla yapabileceği böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir model. İster yazlık bluz yapın, ister şal yapın, isterseniz battaniye yapabilirsiniz. Yine çok beğendiğim bir model. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ve hemen modelimin yapımına geçiyorum. Gördüğünüz gibi ben 3 renk kullanıyorum. Sizler dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Benim tercihim beyaz, yeşil ve pembe. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Tığım 3 milim. Kalın bir tığ kullanacağım. Çünkü modelimizin salaş olması lazım. Rahat örülmesi lazım. Model çıkartacağım için fazla bir zincir çekmeyeceğim. Böyle. Bu kadar zincir yeterli benim için. Hemen ilk zincirimi atlıyorum. İkinci zincirin içerisine batıp sık iğne yapıyorum. Ve hemen yanına. İlk sıramız bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok güzel bir model. Özellikle renkleri favori rengim. Sizler kendi zevkinize göre renkleri ayarlayabilirsiniz. Tığ numarasını da kendi elinizin sıklığına göre ayarlayabilirsiniz. Benim elim sık olduğu için kalın bir tığ kullandım. Ben hemen bu ilk sıramı tamamlayıp geliyorum. İlk sıramı tamamladım. İkinci sırama geçtim. Bir zincir çektim. Hemen arkaya döndüm. Ve yine burada da aynı şekil sık iğne yaparak ilerliyorum.
Sıra sonunda tekrar geliyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Hemen burada ne yapıyorum? Burada yeşil rengime geçiyorum. 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Tığımın üzerine aldım. Şöyle 1, 2 trabzan, 2 sık iğne atlıyorum. Hemen 3. zincirimin tepesine bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Ve tekrar üzerine alıp 1, 2 atlayıp üçüncünün hemen tepesine batıyorum. Tekrar bir zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. 2, 3, bir zincir, tekrar aynı yere batıyorum. 2, 3. Aralarda ikişer tane atlıyorum. 2 ilmek atlayıp üçüncünün tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. 3. Tekrar bir zincir. Aynı yere batıyorum. Ve burada da hemen köşeye batıp kapatıyorum. 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Tığımın üzerine aldım. Hemen bu çekmiş olduğumuz ikili trabzanların tam ortasına batıyorum. 1, 2. Tekrar 1, 2.
1, 2 ve hepsini birlikte kapatıyorum. Aralarda 2 zincir çekip tekrar hemen bu araya 1, 2, tekrar trabzanlarımızı kapatmıyoruz. Hepsini bir topluyorum. 1, 2 zincir çektim. 1, 2. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. Aralarda 2 zincir, 3 trabzan yapıyoruz ve hepsini bir kapatıyoruz. Böyle tek tek çekiyorum. 2 ilmek, 3. ilmekte hepsini bir topluyorum. 2, 3, 1, 2 ve 3. Burada beyazıma geçiyorum. Hemen ilk boşluğa 1, 2 sık iğne yaptım. Bir tane de üçlü trabzanlarımın tepesine hemen aradaki boşluğa 2 trabzan, 2 trabzan demişim, 2 sık iğne. Bir tane de hemen tepeye sık iğne yapıyorum. 1, 2. Hemen bir tane buraya, iki tane aralara.
2 ve 1. Tekrar geri döndüm. Burada yine aynı şekilde bu ilk başta yaptığımız gibi ikinci sıramızı da sık iğne yapıyoruz. Dediğim gibi model çok zevkli örmesi, hepinizin rahatlıkla yapabileceği bir model ve ilk defa örgü örenlerin bile çok rahatça yapacağı bir model. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar aynı şekil üzerine yeşil, pembe devam ediyorum. Gerçekten çok güzel bir model. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle göstereyim. <laughs> Bugünlük benden bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz o güzel yorumlarınızı mutlaka bırakın. Yoruma kalp dahi olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğen butonuna basarsanız böylelikle daha da çok etkileşim sağlamış oluruz. Bir de paylaşmayı unutmayalım. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız birçok kadına, birçok örgü severe ulaşmış oluruz. Bugünlük benden bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Allah'a emanet olun. Bir sonraki içerikte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.